Merhaba çocuklar. Bugün birlikte üçer ritmik saymayı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, elli bir, elli dört, elli yedi, altmış, altmış üç, altmış altı, altmış dokuz, yetmiş iki, yetmiş beş, yetmiş sekiz, seksen bir, seksen dört, seksen yedi, doksan, doksan üç, doksan altı, doksan dokuz. Şimdi tekrar edelim. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, elli bir, elli dört, elli yedi, altmış, altmış üç, altmış altı, altmış dokuz, yetmiş iki, yetmiş beş, yetmiş sekiz, seksen bir, seksen dört, seksen yedi, doksan, doksan üç, doksan altı, doksan dokuz.
Son bir kere daha tekrar edelim.
üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz, otuz üç, otuz altı, otuz dokuz, kırk iki, kırk beş, kırk sekiz, elli bir, elli dört, elli yedi, altmış, altmış üç, altmış altı, altmış dokuz, yetmiş iki, yetmiş beş, yetmiş sekiz, seksen bir, seksen dört, seksen yedi, doksan, doksan üç, doksan altı, doksan dokuz.
Hoşça kalın çocuklar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.